Merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 Online'a mod menü hilesi attım. 2K para veriyor, dildoyla basılıyor. Bu eski dildo gibi atan para bu arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki ya eski hileleri neden bizi ısıtıp ısıtıp paylaşıyorsun? Ben eski hileleri paylaşmıyorum. Videoda dediğim gibi bu güncellenmiş ve yeni halidir. Ben sizleri düşündüğüm için atıyorum. Şimdi sen gelip de eski bir hileyi kullanırsan ban yersin. Ya tamam, böyle de ban yersin ama yeni hile kullanmak mı iyidir, güncel hile kullanmak mı iyidir, yoksa eski bir hileyi kullanmak mı iyidir arkadaşlar? Ben asla ve asla kanal güncel kalsın diye eski videoları, eski hileleri size paylaşmıyorum. Yeni olan ne varsa onları paylaşıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ben sizler için düşünüyorum ya, kanal için değil. Tamamen güncel bir hile atıyorum ama bazı arkadaşlarımız tamam takip ediyorsun, çok teşekkür ederim ama eski hile sanıyor, eski hile gibi her şeyi görüyor ama değil. Öyle değil arkadaşlar. Güncellenmiş bir hile. Ben size bunu paylaşmak zorundayım. Eğer ki o zaman paylaşmazsam gelin bana laf edin. Deyin ki kardeşim bu hile güncellenmiş, sen bize paylaşmıyorsun ve eski hileyi bize yediriyorsun dersin. Ama ben size ne yapıyorum? Eski hileyi yeme diye yeni güncellenmiş hileyi veriyorum arkadaşlar. Yani siz de bunu yapmayın. Yorumların altında yazıyorsunuz. Eski hile, eski hile, eski hile, hani yeni hile, hani yeni hile. Arkadaşlar bu güncellenmiş yeni bir hiledir. Eski değildir yani. Ben size eski linkleri, eski işte dosyaları falan vermiyorum. Bunlar editlenmiş yeni güncel hiledir arkadaşlar. Lütfen anlayışla karşılayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet. Bay bay arkadaşlar.